LGS tayfa iyi dersler. Arkadaşlar İstanbul ilinin yayınlamış olduğu soruların 4. part videosunu bitirmiştik. Bu 5. part videosu olacak. 21. sorudan devam ediyoruz. Bir kentin hangi yarımkürede yer aldığını belirlemek için bir öğrenci aşağıdaki araştırma sorularına cevap arayacaktır. Öğrencinin hangi soruya verdiği cevap kentin bulunduğu yarımküreyi belirlemede kanıt olarak kullanılmaz? En uzun gündüzün yaşandığı tarih nedir sorusu. Arkadaşlar bu tarihe 21 Aralık derlerse biz de ne deriz? Eğer en uzun gündüz 21 Aralık tarihinde yaşanıyorsa bu güney yarımkürede bir ülkedir deriz. 21 Haziran derlerse en uzun gündüz 21 Haziran'da yaşanıyorsa bu da kuzey yarımküredeki bir bölge deriz. Yani gördüğünüz gibi birinci öncül bana hangi yarımkürede olduğu bilgisini veriyor. İkinci öncüle bakıyorum. En kısa gölge boyunun ölçüldüğü tarih. Gölge boyunun kısa olması ne anlama geliyor? Güneş ışınlarının dik geldiği anlamına geliyor. Dik veya dike yakın geldiği anlamı taşır. Dolayısıyla bana 21 Haziran tarihinde gölge boyu en kısadır derse demek ki 21 Haziran'da güneş ışınları dike yakın geliyor gibi bir yorum çıkarabilirim. Hangi yarımküreye 21 Haziran'da dike yakın gelir? Kuzey yarımküreye. Bakın gördünüz mü? Burada da ne yapabiliyorum? Yarımkürenin bilgisini edinebiliyorum. Gece gündüz süresinin eşit olduğu tarih. Arkadaşlar 21 Mart 23 Eylül tarihlerinde tüm dünyada gece gündüz süreleri eşittir. Yani hangi yarımkürelerde eşit, hangi yarımküre olduğunu gece gündüz süresinin eşit olduğu tarihe bakarak yorum yapamıyorum. Eğer yıl boyu gece gündüz eşit derse bunun ekvator olduğunu söyleyebilirim. Gene bir yarımküre tahmini yapamadım. Eğer bana derse ki 21 Mart'ta gece gündüz eşittir ama tüm dünyada eşittir, ekinoks tarihi. Dolayısıyla gece gündüzün eşit olduğu tarihe bakarak tüm dünyada eşitlik yaşanacağı için yarımküre ile alakalı yorum yapamıyorum. Hangi yarımküre olduğunu bana anlatmaz bu bilgi. Gündüzlerin uzamaya başladığı tarih nedir? Arkadaşlar, kuzey yarımkürede gündüzler farklı bir tarihte uzamaya başlar, güney yarımkürede farklı bir tarihte uzamaya başlar. İlkbahardan yaza geçerken gündüz süreleri uzamaya başlıyor biliyorsunuz. Kuzey yarımkürenin ilkbaharı 21 Mart, 21 Mart'tan itibaren gündüzler uzamaya başlar. Güney yarımkürenin ilkbaharı ise 23 Eylül. 23 Eylül tarihinden itibaren güney yarımkürede gündüzler uzamaya başlar. Dolayısıyla tarih bilinirse 21 Mart veya 23 Eylül tarihlerinden herhangi biri bilinirse bu yarımkürenin, yani bu bölgenin bulunduğu yarımkürenin neresi olduğu tespit edilebiliyor. Tespit edemeyeceğimiz öncül 3 numaralı öncül olduğu için yanıtımız da B seçeneği oldu. 22. soruyla hızlı bir şekilde devam edelim.
Maddelerin asit ya da baz olduğunun belirlenmesinde indikatör kullanılır. Aşağıda bir öğrencinin doğal indikatör olarak kullandığı X, Y, Z maddeleriyle yaptığı deneyler verilmiştir. Deney sonucunda verilen renk değişimlerine göre X, Y, Z indikatörlerinin asit ve baz çözeltilerindeki renk değişimleri aşağıdakilerden hangisidir? Sorunun şıklarıyla birlikte tek bir sayfada yer almasını sağlayalım. Biraz küçültmemiz gerekecek. Evet arkadaşlar, şu anda net bir görüntü elde edebildik. Şimdi bakıyoruz. Diyeceğiz ki limon suyunun zaten asit olduğunu bilmemiz gerekir. Limon suyu asit. Peki sıvı sabun, sıvı sabunun da baz olduğunu bilmemiz gerekir. Temizlik maddesi. Şampuan da temizlik maddesi, baz olduğunu bilmemiz gerekir. Kolanın içinde asit olduğunu zaten bilmeyen yoktur. Deterjanın temizlik maddesi baz olduğunu bilmemiz gerekir. Sirkenin ise asit olduğunu herkes biliyordur diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Diyeceğiz ki asitlere X damlatıldığında ne renk alıyormuş? Açık pembe. Bazlara yine X damlatıldığında ne renk alıyormuş? Açık sarı. Demek ki X çözeltisi asitlerle pembe, açık pembe, bazlarla açık sarı renk alıyor. Gel gelelim Y çözeltisine. Bazlarla yeşil renk aldığını görüyoruz. Asitlerle açık turuncu renk aldığını görüyoruz. Z çözeltisine bakalım. Bazlarla koyu yeşil, asitlerle kırmızı renk aldığını gözlemliyoruz. Şimdi baktığımızda acaba hangi kutucuk doğru olacak? Hangi şık doğruyu bana gösteriyor? X çözeltisi için asitlerle açık pembe demiştik. Bazlarla da ne demiştik? Açık sarı demiştik. Ama burada X çözeltisi için asitlerle açık sarı demiş. Demek ki A seçeneğini ne yapıyoruz? Eliyoruz arkadaşlar. A seçeneği doğru değil. B seçeneğine bakalım. Asitlerle açık pembe diyor. Evet, asitlerle açık pembe. Bazlarla açık sarı diyor. Evet, doğru. Y'ye bakalım. Bazlarla yeşil, asitlerle açık turuncu. Asitlerle açık turuncu, bazlarla yeşil. Z'ye bakalım. Asitlerle kırmızı, bazlarla koyu yeşil. Bakın asitlerle kırmızı, bazlarla koyu yeşil dediği için yanıtımız ne oldu bu durumda? B seçeneği oldu. C neden yanlış? X çözeltisi için asitlerle açık pembe demiş, bazlarla açık sarı demiş. Bu doğru. Y'ye bakalım. Asitlerle açık turuncu, bazlarla yeşil demiş mi? Asitle açık turuncu, bazlarla yeşil demiş. Z'ye bakalım. Asitlerle kırmızı, bazlarla koyu yeşil demiş mi? Asitlerle koyu yeşil, bazlarla kırmızı demiş. Yani tam tersini söylemiş. O yüzden bu da olmadı. D seçeneğine bakalım. X için asitlerle açık pembe demesi gerekirken asitlerle açık sarı dediği için D şıkkı da olmadı. Yani yanıtımızın B seçeneği olduğunu kanıtlamış olduk. 23. soru gelsin.
Fen bilimleri dersinde aşağıdaki yönergeye uygun deney düzeneği hazırlanmıştır. Bakır tele şekil verilir. Gümüş nitrat su dolu beher glasa dökülür. Cam çubuk ile karıştırılarak suda çözülmesi sağlanır. Gümüş nitrat çözeltisinin içine şekil verilmiş bakır tel atılır. Deney sonucunda gümüş nitrat ve bakır telde oluşan değişim aşağıda verilmiştir. Bakır tel kararmaya başlamış ve bakır telin kalınlığı artmıştır. Yani arkadaşlar demek ki bakır telde kimyasal bir değişim gözlemlenmiş. Kararma kelimesi ve kalınlığının artması kelimesi burada bize bir kimyasal tepkime olduğunun, yeni maddeler oluştuğunun kanıtı. Gümüş nitrat çözeltisinin rengi maviye dönüşmüştür. Burada da bir renk değişimi gözlemleniyor. Buna istinaden deneye göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi gençler deneyde şunlardan bahsetmişti. Bakır telin şekil aldığını söylemişti. Şimdi şekil alıyorsa iç yapısı değişmedi demektir. Orada bir fiziksel değişim var. Birinci öncül diyor ki bakır telin bakıra şekil verilmesi tanecik yapısını değiştirmediği için fizikseldir, doğru. Gümüş nitrat çözeltisi suda çözündüğünde, bakın çözünme kelimesini yakalamanız lazım. Yeni madde oluştuğu için kimyasal değişimdir. Arkadaşlar çözünme olayları fizikseldir. Ama bu ne diyor? Kimyasaldır diyor. Dolayısıyla ikinci öncül yanlış. Gümüş nitrat çözeltisine bakır batırıldığında kararması kimyasal tepkime gerçekleştiğini ve kimyasal tepkime sonucunda yeni atomlar oluştuğunu gösterir diyor. Bir kez daha okuyorum. Gümüş nitrat çözeltisine bakır batırıldığında kararması kimyasal tepkime gerçekleştiğini ve kimyasal tepkime sonucunda da yeni atomların oluştuğunu gösterir. Arkadaşlar kimyasal tepkimelerde atom cinsi korunur demiştik değil mi? Yani burada yeni atomlar oluşur dediği için cümle yanlış. Çünkü kimyasal tepkimelerde girenlerdeki atomların cinsi neyse ürünlerdeki atomun cinsi de odur. Mesela hidrojenle oksijen atomları tepkimeye girdiyse oluşan bileşiğin içinde de hidrojen ve oksijen atomları vardır. Yani hidrojen ve oksijen tepkimeye girip azot çıkmaz. Farklı bir atom oluşmaz. Farklı bir madde oluşur cümlesi doğru ama farklı bir atomdan oluşan madde meydana gelmez. Girenlerdeki atomlar neyse ürünlerde oluşmuş olan maddenin içindeki atomlar da odur. Dolayısıyla yeni atomlar dediği için atom cinsi korunacak, yeni atomlar dediği için bu yanlış. Gümüş nitrat çözeltisinin rengi değiştiği için kimyasal değişim meydana gelmiş. Evet, biz şöyle söylüyorduk. Renk değişimi, yanma, pişme, sindirim, bu tarz durumlar neydi? Fotosentez. Bunlar kimyasal değişimdi. Dolayısıyla renk değişimi, gaz çıkışı, bunlar kimyasal değişime örnektir. Renk değişimi kimyasaldır diyoruz. 1 ve 4 doğru çıktı. Yani yanıtımız A seçeneği.
Sırada 24. sorumuz var. Ahmet aracıyla yolda giderken lastiklerden birinin patladığını fark etmiştir. Hidrolik frene basarak aracının durmasını sağlamıştır. Tekerleği değiştirmek için kriko ile aracını biraz yükseltmiştir. Lastiğe baktığında lastiğe cam parçasının saplandığını görmüştür. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur diye sorumuz bizden yanıt bekliyor. Bakalım nasıl bir yorum yapabiliyoruz. Cam parçasının yüzey alanı az olduğu için lastiğe uyguladığı basınç fazladır. Bu yüzden lastiğin patlamasına sebep olur. Arkadaşlar cam parçaları biliyorsunuz ki keskin, sivri uçlu. Şimdi bu sivri uç bana neyi hatırlatır? Dar yüzey alanını hatırlatır. Dolayısıyla ucu sivri olduğu için yüzey alanı küçüktür. Yüzey alanı küçük olan şeylerin de katı basıncı fazladır biliyorsunuz. Katı basıncı ile yüzey alanı ters orantılı. Yüzey alanı küçükse basınç fazla. Zaten yüzey alanı küçük olup basıncı büyük olduğu için cam parçaları lastiği patlatmaya güç yetirebilmiş. Dolayısıyla ilk öncül doğru. Fren pedalına basıldığında oluşan basınç hidrolik sıvı tarafından tekerlekteki fren sistemine iletilmiştir. Biliyorsunuz ki arkadaşlar hidrolik fren tarzı bir kavram duymuşsunuzdur. Frenlerde sıvı basıncı prensibi kullanılır. Dolayısıyla frenlerde sıvı basıncının etkisi kullanıldığını bildiğimize göre burada ikinci öncülde bana anlatılan cümlenin anlatmak istediği sonuç doğrudur diyoruz. Fren pedalına bastığımda oluşan basınç sıvı basıncıdır. Çünkü fren pedallarının düzeneği sıvı basıncını kullanır. Buna da hidrolik fren diyoruz. Hidrolik sıvı tarafından tekerlekteki fren sistemine bu basınç iletilerek aracın durması sağlanıyor çocuklar. Krikoya uygulanan kuvvet her yöne eşit şiddette iletildiği için arabanın yükselmesi sağlanır. Arkadaşlar, kriko katı. Şimdi katılar üzerlerine uygulanan kuvveti aynı şiddette iletiyor ama her yöne iletmiyor. Katılar üzerlerine uygulanan kuvveti uygulanan doğrultuda iletiyor çocuklar. Mesela sen bir katının üzerine şu şekilde bir kuvvet uygularsan kuvveti aynen iletir. Miktar olarak aynen iletir ama şiddet olarak aynen iletir. Fakat yön olarak sadece kuvvetin uygulandığı doğrultuda iletir. Yani ben bu şekilde bir kuvvet uygularsam farklı yönlere kuvvetim iletilmez. Bu şekilde farklı yönlere iletilmez. Sadece kuvvetin uygulandığı yöne, uygulandığı doğrultuda aynen iletilmesi sağlanır. Katılar üzerlerine uygulanan kuvveti aynı yönde eşit miktarda iletir diyoruz, değil mi? Farklı yönlere iletmez. Yani her yöne iletir diyemeyiz. Aynı yöne dememiz gerekiyordu. Bunu ne için söyleyebiliriz? Sıvılar için. Ama sıvılar da basıncı iletir, kuvveti iletmez.
Özetliyorum. Katılar üzerlerine uygulanan kuvveti, dikkat, aynı yönde eşit miktarda iletirken sıvılar üzerlerine uygulanan kuvveti aynı yönde iletmiyor arkadaşlar. Sıvılar basıncı iletecek. Sıvılar üzerlerine uygulanan basıncı her yöne eşit miktarda iletir. Yani sıvılar için basıncı her yöne ilettiğini söyleyebiliriz. Ama katılar için kuvveti, üzerlerine uygulanan kuvveti uygulanan yönde uygulanan yönde aynı miktarda ilettiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu katıların kuvveti her yöne ilettiğini söylediği için yanlış. Sadece uygulanan yönde iletir demesi gerekiyordu. Yani doğru yanıtımız 1 ve 2 A seçeneği oldu. 25. soru. Taban alanları sırasıyla 2S, 2S ve 3S olan KLM kaplarına H yüksekliğine kadar su doldurulacaktır. KLM kapları suyla doldurulduğunda kabın tabanında oluşan sıvı basınçları arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar sıvı basıncında taban alanının hiçbir etkisi yok biliyorsunuz. Burada katı basıncını sorsaydı, şişelerin yere uyguladığı katı basıncını sorsaydı yüzey alanlarını kullanırdınız. Ama bize sıvı basıncını sormuş. Sıvı basıncının yüzey alanıyla bir ilgisi yok. Sıvı basıncının formülünü yazdığımızda aslında net bir şekilde görebiliriz. P sıvı neye bağlıdır? Derinlik, yoğunluk ve yer çekimine bağlıdır arkadaşlar. Sıvı basıncı, P sıvı, derinlik, yoğunluk ve yer çekimine bağlıdır. Şimdi bakalım buradaki basınçlar nasıl olacak? Öncelikle şu yorumu yapmanız lazım. Sıvı basıncı kabın şekline bağlı değildir. Bunu biliyoruz. Yani bunlar farklı şekillerde olduğu zaman basınçları da illa kesinlikle farklı olacak diye bir şey söyleyemeyiz. Sıvı basıncı kabın şekline bağlı değil. Bakıyorum aynı ortamda oldukları için bu kapların hepsi yerçekimi kuvvetleri aynı. Bu kapların hepsinin içine aynı sıvı doldurulduğu için, çünkü hepsine su dolduruluyor diyor. Sıvının cinsi aynı olduğu için yoğunluk aynı, sıvı yoğunluğu aynı. Geriye ne kalıyor? Derinlik yani yükseklik. Soru bana ne diyor? Hepsine H yüksekliğine kadar su dolduruyorum. Yani hepsinin suyunun yüksekliği, derinliği aynı. Şimdi ben hepsine aynı derinlikte, aynı yükseklikte suyla doldurursam, derinlikleri de aynı olursa, hiçbir şey farklı değilse basınçları da farklı değildir. Basınçları da aynı çıkar. Bunların derinlikleri, yoğunlukları ve yer çekimleri 3 kap içinde aynı çıktı. Dolayısıyla her 3 kapında basınçları birbirine eşit çıkar gençler. Böylelikle İstanbul ilinin yayınlamış olduğu örnek soruların 5. part videosunu bitirmiş olduk. 25 soruyu bitirmiş olduk. Geriye 5 soru kaldı. 30 soru yayınlanmıştı. Son part videoyu, 6. videoyu da mutlaka izleyin arkadaşlar. Sonraki derste görüşürüz. İyi çalışmalar hepinize.